Akçakiraz Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Yaza Merhaba ve Gençlik Şöleni gün boyu devam eden yarışmalar ve etkinliklerle devam etti.
Bekliyoruz sizi, bekliyoruz. Ya bekliyoruz.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Bu kadar mı?
Oyunların ve spor müsabakalarının gerçekleştirildiği etkinlikte yöresel ürünlerin de sergilendiği standlar yer aldı.
Peki bize şarkı söyler misin Aytullah?
Akşam düzenlenen kapanış programına ise AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, AK Parti Merkez Disiplin Kurulu üyesi Ahmet Cemil Tunç, AK Parti Milletvekili adayları ve ilçe ve belde belediye başkanları, kamu kurum kuruluş temsilcileri, sivil toplum kuruluş başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay düzenlenen etkinlikte yaptığı konuşmada Belediye Başkanı Sebahattin Kaya'nın çok gayretli ve başarılı olduğunu söyledi.
Hakikaten çok gayretli, sürekli ufuk arayışı içerisinde olan bir kardeşimiz, biz de onun yanında oluyoruz. Selmin Balık kardeşimle, Zülfü Demirbağ kardeşimle, Faruk Seyitoğlu beyefendi kardeşimle birlikte hep onların yanında olduk, olmaya devam edeceğiz.
AK Parti Elazığ Milletvekili adayı Metin Bulut da bu tür etkinliklerin beldelerin gelişmesi için önemli olduğunu söyledi.
Bu yıl ilki yapıldı. İnşallah seneye ikincisi, üçüncüsü yapılacak. Dostluk hukukunun, kardeşlik hukukunun, arkadaşlık hukukunun, mahallelilik kültürünün gelişmesi adına o kadar önemli bir şey ki bunun ileride meyveleri alınacaktır.
Akçakiraz Belediye Başkanı Sabahattin Kaya da bu yıl birincisini düzenledikleri etkinlikle ilçeye bir hareketlilik geldiğini söyledi.
Kıymetli Akçakirazları belki tatmin edemedik. Belki çok üst seviyede hadiselere baktılar. Abi bizi dediler belki Melih Gökçek yapmış, bir de sen yapmışsın dediler. Bizi de doğrusu biraz şımarttılar. Dün akşamdan beri, dün öğlenden beri kamp ateşleri kuruldu, kamp çadırları kuruldu, müzik resitalleri, gitarlarla müzik resitalleri sunuldu. İnsanlar hakikaten heyecana geldi. Belde halkı tarafından çok takdir gördü. Bunu diğer arkadaşlarımıza da tavsiye ederim. Çünkü karşılığı olan çalışmalar.
AK Parti Merkez Disiplin Kurulu üyesi Ahmet Cemil Tunç da değerlendirmesinde Belediye Başkanı Kaya'nın halkın kendisine güvenini boşa çıkarmadığını söyledi.
Görüyorum ki sadece bu gün değil, başından beri izliyorum zaten. Gördüğüm o ki Sabahattin Bey kendisine güvenenleri, kendisine oy verenleri mahcup etmedi, mahcup etmeyecek inşallah. Cenab-ı Hak da onu mahcup etmesin diyorum. Hizmetlerinin devamını, artarak devamını diliyorum.
Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ise konuşmasında pazartesi günü açılışını yapacakları etkinlikte her akşam bir etkinlik düzenleneceğini ifade etti.
Bir gün Zülfü kardeşimizi dinleyeceksiniz. Bir gün Emrah kardeşimizi dinleyeceksiniz. Bir gün bir başka kardeşimizi dinleyeceksiniz.
Ancak yarına yine özel bir misafirimiz var. Uğur Işılak sizlerle birlikte olacak yarın inşallah.
Bu yıl birincisi düzenlenen Yaza Merhaba ve Gençlik Şöleni Kadir İpek ve Emrah Güllü konseri ile sona erdi.
Delalım, delalım. Ez kurbanla debuli vay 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 vay.